İzleyiciler, Sözcü yazarı Murat Muratoğlu, TÜSİAD'ın bu değerlendirmesinden, temennilerinden sonra tabii ki baskın seçimin gerekçesi olarak ifade edilen ekonomik zaruretle ilgili nasıl bir tablo var önümüzde bir yazı kaleme almış. Tabii burada işin ironi boyutu var. Enkazı yaratan enkazı kendisi devraldı. Erdoğan enkaz devraldı diyor Murat Muratoğlu. Telefon hattımızda nasıl bir enkaz devraldı acaba Sayın Muratoğlu?
Merhaba, nasılsınız? <laughs>
<laughs> Günaydın.
Vallahi gayet fena bir tablo devraldı. Buna enkaz diyebilir miyiz? Enkaza doğru evrilen bir süreç söz konusu. Ee, şöyle ki ekonomi mevcut tabloyu daha fazla kaldıramadığı için zaten erken seçim kararı alındı. E, seçim bitti, tablo değişti mi? Hayır. E, yönetenler değişti mi? Hayır. Yani aynı sebepler aynı sonuçları doğurur. Aynı sebepler devam ediyor ki bu sebepler yönetimin e, dünya görüşü ve ekonomi görüşü olarak açıklıyorum ben. Mesela cari açığımız mı küçülecek? Ne yapacaklar da küçülecek?
Hı hı.
Enflasyon mu düşecek? Mümkün değil. Faizler mi inecek? Ben size söyleyeyim, faizler en kısa sürede yüzde yirmilerin üzerine atacak. Devlet iç borçlanma senetlerinden bahsediyorum ki şu anda zaten on dokuz otuzlara gelmiş. on dokuz otuzlara gelen bir faizde eğer dolar düşmüyorsa şöyle bir algı söz konusu olur. Ya e, enflasyon gerçekleri yansıtmıyordur. Çünkü bakarsanız faizler enflasyon neredeyse altı yedi puan üstüne reel faiz veriyor. E, ve buna karşın hala dolar düşmüyorsa insanlar, yani en azından yabancı yatırımcılar açıklanan enflasyona inanmıyorlar. Yani açıklanan verilere inanmıyorlar.
Hı hı. Hı hı.
Bunun benzeri daha önce Yunanistan'da oldu, Arjantin'de oldu.
Hı hı.
Yani enflasyon daha çok artacak mı? Daha çok artacak ki şöyle, son iki haftada piyasaya yaklaşık bir ayda yirmi dört milyar ki bunun son iki haftasında yirmi üç milyar lira yeni para sürüldü. Emisyon hacmini arttırdılar. E yirmi üç milyar lira siz piyasaya seçimler için para sürerseniz bu parada bir bollaşma getirdiği gibi enflasyonu iyice gevşetecek, enflasyonun artmasına sebep olacaktır. İnsanlar enflasyon bir iki puan artar diye gayet umutlu konuşuyorlar. Ben size söyleyeyim, on beş on altılardan aşağı enflasyon görmeyeceğiz. Ki önümüzdeki iki bin on dokuz, iki bin yirmi, iki bin yirmi bir tek haneli rakamlar enflasyon için birer hayal artık.
Hı.
Yani bunu kimse göremiyor. Yani kimse göremiyor değil, görüyor ama çoğu dile getiremiyor diyeyim. En azından ben dile getiriyorum diyeyim.
Hı hı.
Merkez Bankası hala sorsan gidip bağımsız diyecek. Ee, Sayın Erdoğan'ın Londra'da konuşmasında bağımsız Merkez Bankası mı olur, elimiz bizim taşımızın altında deyişini hepimiz biliyoruz. Senin Merkez Bankası'nın bağımsız olmadığını ve e, senin yönetim, ekonomi yönetimi hakkındaki kararları dünya açısından e, az çok da olsa bilinmekte. Yani piyasalara Sayın Erdoğan'a karşı bir alerji var. Bu özellikle yurt dışı piyasalarda.
Hı hı.
Ve bu kolay kolay kırılabilecek bir e, öngörü veya kırılabilecek bir Sistem gerekiyor bunun için. Bunu kırmak çok kolay olmayacak.
Yani bir kere o güven sarsıldı, yeniden oluşması zor anlamında söylüyorsunuz anladığım kadarıyla.
Tabii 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 tabii. Yani yurt dışından ağzınıza kuş tutsanız parayı Türkiye'ye çekmek için çok zorlanacaksınız. Yani siz yüzde on dokuz faiz veriyorsunuz, enflasyonunuz on ikilerde diyorsunuz.
Hı hı.
Yani dünyada en çok faiz veren dört beş ülkeden birisiniz ve yine de yabancı para gelmiyor. Hala dolar dört yetmişlerde, herhangi bir düşüş yok istikrar sağlandığı bir yerde. Faizler çıkmaya devam ediyor. Piyasalar herhangi bir istikrarı kutlamıyor. E bunun da bazı nedenleri var tabii. Şimdi yeni ekonomi yönetimi, yani finans ofisi diye bir şey açacaklar. Ekonomi yönetimi kim, kime verecekler? Yani kime verseler çok yıpranmış isimler. Yani bunlar yıllardır Türkiye'yi yönetiyorlar ve hiçbir şeye ilaç olmamış isimler. Yani bu işin açıkçası Meral Akşener de gelse, İnce de gelse, kim gelirse gelsin böyle bir tabloyla karşılaşacak. Yani diğerleri gelse belki bir umut ve değişiklik yapılabilir diye belki piyasa biraz kredi verirdi. Ama artık A K P'nin kullanacak kredisi kalmadı.
Hı hı.
Yani dışarıya baktığımızda gelişmekte olan bütün ülkelerden para kaçıyor. Sırf bizden değil. Yani ki Amerika faiz artırımında kararlı. iki bin yirmiye kadar faizleri arttıracak. Avrupa tahvil alımlarını sonlandırıyor. Bu ülke Türkiye gibi devasa cari açığı olan bir ülke için oldukça zehirli bir ortam sunuyor bize. Yani içeride ne pahasına olursa olsun büyüme girişiminde bulunuyoruz. Ya siz bir binayı yıkarsınız, tekrar yaparsınız, bir daha yıkarsınız, yine yaparsınız, alın büyümüşsünüz. Elinizde var yine bir bina. Yani sonuçta büyümek, alırsın bir şeyi, zararına satarsın, tekrar alırsın, yine büyürsün. Yani büyüme ülkeler için ilaç olsaydı her ülke belirli bir plan aşamasında büyümeye çalışmazdı.
Hı hı.
Büyüyebildiği kadar büyümeye çalışırdı. Ama büyümek Türkiye'yi gittikçe yok ediyor. Çünkü sen tüketerek büyüyorsun. Sen yıkarak büyüyorsun. Sen betona yatırarak büyüyorsun. En büyük yanlışlar burada. Yani göreceksiniz devlet borçlanma senetleri, yani tahviller yüzde yirmileri aşacak. Bundan sonra ne yapılacak? Yani özel sektör krediye susamış durumda ama bugün bankaya gidin, hiçbir banka hiç kimseye kredi vermiyor. Zaten bu faizlerle kredi alan şirket batmış demektir. Sen yüzde yirmi beş yirmi altı ile aldığın krediyi nasıl bir kar etmeyi umuyorsun da çevirip borcunu ödeyeceksin? Yani belli ki çok sıkışmış, yüzde yirmi beş tefeci faizine bile razı oluyor. Yani çok zor bir dönemden geçerken seçim oldu, seçim bitti, aynı zor dönemden geçmeye devam ediyoruz. Ama dezavantajımız bu zor dönemin içine bizi sokanlar yönetimde kalmaya devam ediyor maalesef. Ve bu nedenle Türkiye bir enkazdı, Erdoğan da enkaz devraldı diye yazı yazdım.
Evet. Evet, işin özü bu diyorsunuz.
<laughs> Soracak olursanız.
Tablo bu çünkü.
Doğrudur.
Çok teşekkür ediyoruz Murat Muratoğlu. Maalesef hani önümüzdeki süreçte iyi haber veremiyoruz yurttaşlara ekonomik açıdan. E, bu ortaya çıkıyor, bu görünüyor. E, hayır olsun mu diyelim? E, gerçekten ben de gerildim şu anda. Sizin sözleriniz korkutu, ürkütücü geldi yani.
<laughs> O kadar da gerilme.
<laughs>
Al, alışıyoruz. <laughs> Ya sorun orada değil. Sorun hepimiz acıyı çekeceğiz. Yani bu kim gelseydi Bu acıyı çekmek zorundayız.
Hı hı.
Çünkü yıllarca sekiz yıldır çok bol yaşadık. Dünyanın bütün parasını kendimize çok ciddi anlamda para çektik. beş yüz milyar doların üzerinde bir borçluluğa ulaştık. E bu paraları biz harcadık. E bu paraları artık ödememiz gerekiyor.
Üretime de dönüştürmedik yani sonuçta.
Yani
Kazanım yok ortada.
tabii hem, hem devletin kemer sıkması gerekiyor maalesef, hem de insanlarımızın kemer sıkması gerekecek. E zaten bir ay içinde gelecek zamlarla herkes bunu ufak ufak hissetmeye başlayacak. Benim anlatmama çok da hacet yok yani.
Evet, yani ilan etmeye de gerek yok. Malumun ilanı zaten bu görünecek önümüzdeki günlerde. Çok çok teşekkürler Murat Muratoğlu.
Evet, yani evet öyle. Sağ olun, iyi yayınlar diliyorum.